Merhaba hanımlar. Yumurta dondurma tedavisi kimlere yapılır? Nasıl uygulanan bir tedavidir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yumurta dondurma dediğimizde yumurtalıkları değil, her ay bizim çatlatarak attığımız yumurtaları aslında yakalayıp donduruyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu aslında tüp bebek tedavisiyle aynı şekilde yapılmaktadır. Özellikle yumurta rezervi düşük olan hanımlarda veya yumurta rezervi düşmeye başlamış ve aynı zamanda yakın dönemde çocuk sahibi olmayı düşünmeyen hanımlarda önerdiğimiz bir yöntemdir. Tüp bebek tedavisi gibi e, adetin ilk döneminde başladığımız karından yapılan iğnelerle zaten yola çıkmış olan mevcut e, yumurtalarınızı çöpe gitmesini engelleyip e, kaba tabirle diğer e, dominant yumurta tarafından susturulan yumurtaları harekete geçirip o sebeple bir sürü yumurtayı canlı tutup toplama gününe kadar büyütüyoruz. Normalde her ay bir veya iki yumurtamız büyür ve diğerleri kullanım dışı kalırlar. Tüp bebek tedavisi sizin yumurta rezervinize zarar vermez. Sadece mevcut olan yumurtalarınızı toplamamız için bize yardımcı olur. E, yumurta teda- büyütme tedavisi ortalama on iki gün kadar sürer. Bu tedavinin sonunda yumurtalarımız olgunlaştığında, büyüdüğünde sizi anestezi altında, hastane koşullarında tabii ki tüp bebek merkezinde e, o anestezi altında uyutarak yumurtalarınızı topluyoruz. Eğer yumurtalarınızı donduracaksak tedavimiz burada sona eriyor. Ancak tüp bebek tedavisi yapıyor isek de spermle bir araya getirip embriyo oluşturup daha sonrasında ya dondurup ya bunları rahim içerisine transfer edip gebelik oluşmasını sağlıyoruz.